Meyve meyve narların var, yüce dağda karların var. Ha? Akıl almaz sırların var.
Meyve meyve narların var, yüce dağda karların var. Akıl almaz sırların var, kurban olan Mevlam sana.
Ya Rabbi.
Yüce dağda karların var, kurban olan Mevlam sana.
Ya Rabbi.
Yaptı cehennem cenneti, bize saldı Muhammed'i.
Yaptın cehennem cenneti, gösterdin çok alameti hu. Bize saldın Resulullah'ı, bize saldın Cenabeti hu. Bize saldın Resulullah'ı, bize saldın Cenabeti hu. Ayva meyve narların var, yüce dağda karların var hu. Akıl almaz sırların var, kurban olam Mevlam sana hu.
Akıl almaz sırların var, kurban olan Mevlam sana. Parmağını kaldıran, kameri parçalayan, parmağını kaldıran, kameri parçalayan, kuşları yere seren, Resulullah'tır Resulullah. Kuşları yere seren, Resulullah'tır Resulullah. Biz seni çok severiz, şefaatin dileriz. Gece gündüz durmadan sana selam ederiz. Habibim demiş, ismiyle birleştirmiş. Rabbim Habibim demiş, ismiyle birleştirmiş. Seni zikretmeyeni imandan mahrum etmiş. Seni zikretmeyeni imandan mahrum etmiş. Biz seni çok severiz, şefaatin dileriz. Gece gündüz durmadan selam selam.
Şefaatin dileriz. Gece gündüz durmadan selam ederiz. Biz seni çok severiz,
Ya Resul,
Gece gündüz durmadan sana selam ederiz.
bir günahkar asiye,
Seni çok severiz, şefaatin dileriz. Gece gündüz durmadan sana selam ederiz.
bir dem lütfi eyle kabul, eyle kabul.
Rabbim Habibim demiş,
İsmiyle birleştirmiş, Rabbim Habibim demiş, ismiyle birleştirmiş. Seni zikretmeyeni imandan mahrum etmiş. Seni zikretmeyeni imandan mahrum etmiş. Biz seni çok severiz, şefaatin dileriz. Gece gündüz durmadan salatü selam ederiz. Dertlilerin dermanı, aşıkların lokmanı. Dertlilerin dermanı, aşıkların lokmanı. Nebilerin sultanı, Fahri Alem Resulullah. Nebilerin sultanı, Fahri Alem Resulullah. Harem köyünde doğdu, mesleği çoban oldu. Harem köyünde doğdu, mesleği çoban oldu.
Ya İmam! Ya İmam! Allah!
Aşkın merkezi oldu, ya Üveysel Karani.
Allah!
Aşkın merkezi oldu, ya Üveysel Karani.
Allah! Ya Rabbi, Ya Rabbi, güzel Allah'ım.
La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Gördüğüm bunca alem zikir eder Allah'ı. Gördüğün bunca alem zikir eder Allah'ı. Evliyalar sultanı Abdülkadir Geylani. Evliyalar sultanı Abdülkadir Geylani. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Yüzünde var penceresi, küllü hak penceresi.
Yüzünde var peçesi, gönlü hak penceresi.
Ya Rabbi, Ya Rabbi.
Sever onu Faruk'im, ya Ahmet
Ya Ahmet Bedevi, sever onu Faruk'im, ya Ahmet Bedevi.
Hu hu.
La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah.
Vücudunu titretir, seni her dem inletir. Bir nazar etse devirir Ebu Hasan Şazeli.
Hasan Şazeli hu.
Bir nazar etse devirir Ebu Hasan Şazeli. La ilahe
İlahe illallah hu.
La ilahe illallah, La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah.
Tesbihleri binlidir, kendileri gizlidir.
Ankara'dır mekan, bir veysidir, kendileri
Tesbihleri binlidir, zikirleri gizlidir.
Kendileri veysidir.
Veysidir.
Ya Muhammed Bahadır, kendileri veysidir.
Muhammed Buhaddin ya İmam, ya Şah Nakşibendi, ya İmam Buhaddin.
Ya Muhammed Bahadır.
Ah Allah.
La ilahe
İlahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah.
Güzel Bahaddin, güzel Şeyh, güzel Muhammed Muhaddin.
Ankara'da mekanı, sünnetle iştigali.
Hu.
Ankara'da mekanı, sünnetle iştigali.
Ne?
Müceddidin devamı Seyyid Sultan
Devamı ya Abdullah Faruki, müceddidin devamı Seyyid Sultan Faruki.
Bak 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 bak.
La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah.
Bak mübarek bak. Allah Allah. Allah Allah. Hızır olmuş hocası, tayyi mekan makamı. Hızır olmuş hocası, tayyi mekan makamı. Konya'dadır mekanı, Ladikli Ahmet Hüdayi. Konya'dadır mekanı, Ladikli Ahmet Hüdayi. Kutbullah'tır devam.
Hubbullah'tır esası, hubbullah'tır
Kutbullah'tır masması, Kutubullah'tır masması.
esası,
esması,
Allah!
Faruki
hubbullah'tır esası, zikrullah'tır esması.
Faruki'nin Ya Fatıma
Faruki'nin anası, Ya Fatıma Zehra, Faruk kimin anası?
Faruk
Ya Fatıma Zehra, Kerbela
Ya Fatıma
Hadi.
şehidisi, cennetin seyyidisi, Faruk kimin şahısı? Ya Hazreti Hüseyin, Faruk kimin şahısı?
Aş! Aş!
Ya Hazreti Hüseyin, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah, zikrullah'dır esması, zikrullah'dır esası, zikrullah'dır esması, zikrullah'dır esması, Faruk kimin anası?
Aş! Allah! Aş! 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 Kimin anası?
Ya Fatıma Zehra, Faruk kimin anası?
Allah Allah!
Ya Fatıma Zehra, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Ya Ebu Zehra, milleti salam, ya Ebu Zehra, milleti salam, la tukayyim la ya seydi nahnu kifana, ya seydi nahnu kifana.
Ah! Allah Allah! Allah Allah! Elhamdülillah!
Min eydi vildan suqiya fizan, min eydi vildan suqiya fizan, min eydi vildan ya seydi nahnu kifana, ya seydi nahnu şirana. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah.
La ilahe illallah.